Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Evet, ben şu anda yemek yapmaya başladım. Taranamı koydum. Taranamı yaptım. Patates yemeği yapıyorum ve bir tarif gördüm. Bildiğiniz normal köfte ama etsiz bir köfte. Sadece mercimekten ve onu yapmak istiyorum. Şimdi böyle bir konserve dolusu yeşil mercimek aldı Özgür. Biraz da ortalığa döktüm. Çok güzel yaptım yine. Bu aralar birazcık pis çalışıyorum. Şöyle bir şey dolusu rondaya girdi. Birazını döksem de girdi. Sizlerle paylaşmak istedim. Ben bu tarifi ilk defa gördüm açık söylemek gerekirse. Hani normal mercimek köftesini vesaire biliyorum tabii ki ama böyle bildiğiniz normal köfte yerine alternatif vegan köfte. Yani şimdi bunu hemen rondodan çekelim. Evet. Biraz içinde parçacıklar kaldı ama önemli değil. Onları da elimizle ezeriz. Elimi bulaştırmayayım. Şöyle. Çok az parçacıklar kaldı görüyorsunuz. O kadar da bir şey olacağını düşünmüyorum. Evet, şimdi bu rondomuzun içerisine ilk öncelikle soğan e, koyacağım, çekeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımı ve sarımsağımı da çektim. Onu da bunun içerisine aktarıyorum. Böyle. Vah, gözlerim yandı. Soğanlar acıymış. Evet, onu da ekledim. Bildiğiniz normal köfte gibi yapıyoruz. Şöyle vegeta ekliyorum. Ondan sonra tabii ki de kimyon ekliyorum. Kimyonu bolca ekleyebilirsiniz. Çünkü köfte lezzetini kimyondan alacak. Daha sonra tuz ekliyorum. Şöyle. İnşallah fazla tuzlu olmaz. Neyse, yanına sos da yapacağım. O yüzden sıkıntı olmayacaktır. Karabiber ekliyorum. Daha sonrasında biraz nane ekliyorum. Ve isteğe göre e, tabii ki de kekik ekleyebilirsiniz. Ben ekliyorum köftelere. Lezzetli oluyor genel olarak. Yani normal şeyde de eklediğim için şimdi buna da ekleyeceğim. Bir de kırmızı toz biber ekliyorum. Bu biraz fazla kaçtı.
Şimdi baharatlarımı ekledim. Galeta unu ekleyeceğim. Evet, bu kalmış olanı ekleyeyim şuraya. Evet, bu iki adet oldu zaten. Fazla eklemeye gerek yok. Yumurtasını ekliyorum. Az bir şey de şöyle un ekleyeceğim. Fazla değil. Yemek kaşığının ucuyla. Şimdi bunları güzelce karıştıracağız. Köfte kıvamına gelene kadar. Biraz vıcık vıcık kalırsa tekrar biraz un ekleyeceğim içerisine. Ki kalacak zannedersem, tahmin ettiğim gibi un biraz az geldi. Bayağı bir vıcık oldu. Çünkü o yüzden ben biraz daha ekleyeceğim içerisine. Güzel bir kıvam alana kadar. Evet arkadaşlar, şimdi ellerimi ıslattım ve şekil vereceğim. Yuvarlak şekiller vereceğim ben. Evet, görüyorsunuz, bildiğiniz köfte gibi duruyor. Şimdi bir tabak alayım. Şunları yavaş yavaş dizeyim. Eliniz ıslak olması lazım, yoksa yapışıyor arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Şöyle. Daha fazla un da eklemek istemediğim için bilmiyorum. İnşallah doğru yapıyorumdur. Dediğim gibi daha fazla un eklemek istemedim çünkü.
Patatese su koyayım mı biraz da?
E bak Özgür, ona göre.
Çekmiş biraz.
E koy o zaman. Pişmediyse daha. Şu unu da kaldırsana.
Neyi?
Kaşığı şey yapıp.
Bunu mu?
Unu. Evet arkadaşlar, yalancı köftelerim oldu. Özgür'le ben tadına baktık. Bir tanesinin gerçekten çok lezzetli. Yani tavsiye edebilirim yapmanızı. Tabii ki de köfte tadı yok ama <laughs> köfte görüntüsü var. Ee, içi de böyle yumuşacık mercimek şeyi var. Sarımsaklı yoğurdumu yaptım. Pilavım oluyor. Şimdi üzerine sos yapacağım. Karnabaharlarım da halloldu. Ee, yemeğimiz hazır sayılır. Bir pilavı bekliyoruz. Ondan sonra her şey hazır. Evet. Yalan mı? Ha, iki gün çok iş yaptı. Yayılamadı buraya. <laughs> Şimdi geldi buraya yayıldı. Hiçbir şey de yapmıyor. Evet, biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Ee, daha bugün hiçbir şey çekmedim. İki günün yorgunluğu herhalde. Bayağı yorulduk ama değdi. Gerçekten çok güzel oldu. Ve içerisi mis gibi mobilya kokuyor. Yeni mobilya kokusuna bayılıyorum. Benim gibi psikolojik manyaklar var mı çok merak ediyorum. Mobilya kokusu, yeni ev, yani yeni boyanmış ev kokusu, benzin kokusu, <laughs> mazot kokusu.
Bir de oje kokusunu çok seviyorum. Ya bilmiyorum, var mı aranızda öyle olanlar? Ben bilmiyorum, yeni konusu seviyorum yani. Hele yeni boya kokusu o ev boyandıktan sonra çok hoşuma gidiyor. Evet, Özgür TikTok bakıyor. Evet, bir tane e, isim vermeyeceğim. Hamile var TikTok'ta. <laughs> TikTok'ta bir hamile var. Herkes dört gözle onun doğurmasını bekliyor meraktan. Nereden gelecek çocuk diye. <laughs> Yani gerçi Özgür'e diyorum ki ya o kadar gerçekten, şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? O kadar emek veriyorum, çaba gösteriyorum, mümkün olduğunca size vlog çekmeye çalışıyorum, güzel şeyler göstermeye çalışıyorum. Ee, her zaman dışarıda çekim yapamasam da evde farklı farklı şeyler göstermeye çalışıyorum. Ve e, bilmiyorum yani, bakıyorum saçma sapan <laughs> şey. Yok işte çocuğumun babası, yok işte şöyle, yok böyle. Bir de elbise giyip de çıkabiliyorlar ya dışarı, o zaten apayrı bir mesele. Ee, ve iki milyon, üç milyon izleniyor bu videolar, bu insanlar. Özgür'e bugün onu söylüyorum, diyor dur diyor, ben, <laughs> ben de yapayım diyor. Belki videolar, belki videolar yükselir diyerekten dedim ki manyak mısın nesin? Yani gerçekten anlamış değilim. İnsanlarımız yani hem bahane buluyorlar, hem izliyorlar, hem yorum yapıyorlar, hem seviyorlar. Bu böylelikle de yükseltiyorlar. Yani illa öyle mi olmak lazım bilmiyorum ama bu yolun sonu hiç iyi değil yani. Hani diyorlar ya kıyamet alametleri diye. Gerçekten öyle. Mana da bulmak istemiyorum. İki erkek evladım var. Allah korusun. Başka hiçbir şey diyemeyeceğim. Özgür diyor ki bunlar hep diyor Murat Övünç'ün kabahati <laughs> diyor. Hep onu izleyip de böyle oldu bunlar <laughs> diyor. Neyse, biz dediğim gibi yemeğimizi yedik. Ben şimdi mutfağı toparlayacağım. Bulaşık makinesini bir çalıştırmıştım. Aa, mutfağımı toparlayayım. Bu arada sahte köftelerim gerçekten lezzetli olmuş. Sarımsaklı, soslu ve salçalı yaparsanız daha da güzel oluyor. Dediğim gibi şuraları bir toparlayayım. Ondan sonrasında artık saçlarım bayağı bir dibi değil kökü geldi. Saçlarımı boyamayı düşünüyorum. Eve yeterince baktık. Şimdi biraz da kendimize bakalım. Saçlarımı boyayacağım.
Ee, ondan sonra bu, bu arada boyarken de bu sefer size komple çekeceğim. Çünkü e, birçoğunuz istemişsiniz. İşte saçlarını boyarken lütfen çeker misin? Bir de e, saç akıtıcıyla ilgili bayağı bir sorular geliyor Instagram'dan da buradan da. İşte koyu saçta nasıl olur? İki kere üst üste boyadım siyah nasıl olur? Akar mı akmaz mı vesaire. Bunlar hakkında detaylı biraz e, banyoda saç boyarken konuşuruz. Ama ilk önce dediğim gibi şuraları halledeyim. Ondan sonra büyük bir ihtimalle banyoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, üzerimi değiştirdim. Herhangi bir eski tişört giymenizi tavsiye ederim. Şimdi kullandığım malzemeleri ilk önce göstereceğim size. Şöyle göstereyim. iki adet şunlardan aldım ben. Blond Me'nin L bir plus plus olanı alıyorum. Bunlar gerçekten güzel açıyor. Daha sonra üzerine cila olarak da Karataç'ın sekiz seksen bir olanını kullanacağız. Diyorum arkadaşlar. Bir de Karataç için şöyle yüzde üç bir anti antioksidan diyecektim. Oksidan, e, oksidana ihtiyacımız var. Yani kullandığım ürünler bunlar. Şöyle göstereyim. Kullanacağım ürünler bunlar. Geçen Olaplex aldım ve e, <laughs> böyle diyenlere inanmıyordum ama gerçekten iki kullandım daha. Bir de dün e, şunu yaptım. Böyle numara üç. Şunu uçlarıma böyle yedirdim. Bir saat falan beklettim. Hatta boyadan sonra yine onu yapacağım. Olaplex sıfır veya bir olsaydı aslında onu alacaktım. Çünkü onu boya yaparken boyanın içine karıştırabiliyorsunuz. Saçlarınız daha az hasar gör, gör yani daha az hasar görmesi için, yani saçlarınız daha fazla yıpranmasın diye. Şu anki hali gördüğünüz üzere bu şekilde, bayağı da böyle şey. Ben hep devamlı ya Igora'nın ya Blond Me'nin tozunu alıyordum. Kendim karıştırıyordum. O şekilde yapıyordum ama artık almıyorum. Çünkü hepsi aynı işlemi görüyor açık söylemek gerekirse. Öbürklerine sadece daha fazla para ödüyorsunuz. Ee, onun dışında başka hiçbir farkı yok. Şimdi ben saçlarımı daha yeni yıkadığım için ve temiz olduğu için ilk yapacağım işlem fazla yıpranmasın diye saç uçlarıma Hindistan cevizi yağı süreceğim. Onun dışında bunu sürerken şöyle Kalabifua hakkında, yani şu ürün hakkında konuşacağım. Saçlarınızı e, koyudan ya da kızıldan ya da bilmiyorum çok koyu boyadıysanız saç renginizi akıtmak için. Bazılarınız çünkü bana sormuşsunuz Instagram'dan ve buradan hatta. İşte ilk öncelikle nereden aldın ya da nereden alabilirim diye. Şöyle söyleyeyim, Avusturya'da Rossmann yok arkadaşlar ama Almanya'da Rossmann'da da olduğunu biliyorum.
Almanya'da yaşayanlar Rossmann'dan da alabilir. Hem de var. Hatta Almanya'da bunun fiyatı daha uygun gördüğüm kadarıyla. Çünkü bazı sosyal medya yapan arkadaşları, yani YouTube değil, TikTok'ta falan yabancı takip ettiklerim var. Ve orada D M alışverişi falan yapıyorlar ve fiyatlarını bazen gösteriyorlar. Boya şeylerini gösterirken gözüme çarptı çünkü bir tanesinde. Orada sekiz euro ya da dokuz euro falan herhalde sanırım. Burada fiyatı, yani D M, Bippa, D M'de ve Bippa'da var o Kalabifua. Ve burada fiyatı yirmi euro arkadaşlar. Burada çok aşırı pahalı. Almanya'da daha uygun. Yani gördüm. Yalan sahi bilmiyorum ama kendi gözümle gördüm. O yüzden Almanya'da daha ucuz. Şöyle söyleyeyim size. Yani her renkte işe yarıyor mu? Kendi, kendi ana saçınızdaki rengi akıtmıyor. Onu bir söyleyebilirim. Yani şimdi siz kendinizden eğer ki siyahsanız o zaman büyük bir ihtimal işe yaramayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bu daha çok böyle kimyasal işlem görmüş renkler için aslında. Dediğim gibi şu anda tam da bir şey diyemeyeceğim. Denemeniz gerekiyor. Onun için pek söz veremiyorum. Olur veya olmaz tam emin değilim. Ama onun dışında mesela saçlarınızı benim gibi boyadınız ve geriye dönmek istiyorsunuz sarıya. Eğer ki benim gibi sarı, sarıyken saçınız üzerine siyah ve kırmızı harici herhangi bir kahverengi yaptıysanız o çok güzel bir şekilde akıyor. Hatta altınızdaki sarı direkt, e, tabii ki de o aynı sarı çıkmıyor, onu bir söyleyeyim. Ama sarı çıkıyor yani. Üzerine bir kere daha blondiyerini yaptığınız zaman ya da açtığınız zaman kesinlikle yeni aynı saç rengine döneceksinizdir. Mesela benim yaptığım gibi en son biliyorsunuz kızıl yapmıştım. Kızıldan bu renge döndüm ve kızıldan bu renge dönerken tabii ki de daha zor. Çünkü kızıl biliyorsunuz zaten genel olarak zor bir renk. Ben kızıl yaptığımda, ilk akıttığımda bildiğiniz turuncu oluyorsunuz yani. Bildiğiniz turuncu, bu büyük bir ihtimal kahverenginde vesairede, yani koyu kahverenginde vesaire gibi renklerde de aynısı olacaktır diye düşünüyorum. Ben genelde açık kahverengi tonları eğer estiği zaman boyadığım için o yüzden direkt akıttığım zaman o şekilde akıtıyorum. İşe yarayan bir ürün. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye edebilirim.
Tekrar edeyim şöyle bir, Almanya'da Rossmann'da da var. Burada maalesef Rossmann olmadığı için D M, Bipa, Müller gibi yerlerde var. Aynı şekilde tabii ki de Almanya'da da bu saydığım yerlerde var. Ama artı bir de Rossmann'da var. Hala da o konu hakkında sorular geliyor. Gördüğünüz gibi şimdi ben saçımı güzelce yağladım. Hindistan cevizi yağıyla yerini mümkün olduğunca sürdüm. Şimdi boyamı hazırlayacağım. Boyanın içinde neler var göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama şöyle hemen kısaca bir göstereyim. Hoppa. Bir adet eldiveni var. Şöyle ekstradan kapağı var. Çünkü bunların kapakları bu şekilde. İçine bastıracağız. O şekilde şey yapacağız. Ondan sonra bu boya sonrası krem. Bu da tozu. Şimdi tozunu hemen karıştıracağız. Ve boya işlemine başlayacağız. Ben boya işlemine genellikle şu ilk önce şu arka taraflardan başlıyorum. Çünkü ense tarafı daha geç açılıyor arkadaşlar. Bu taraflar daha iyi açılıyor. O yüzden ben genellikle ense tarafından başlıyorum. Benim saçlarım kısa olmasına rağmen ben iki paket alıyorum. Çünkü leke leke kalmasını istemiyorum. O yüzden de yetmeyeceğine fazla olsun. Benim için daha iyi. Böyle içerisine vurdurmanız lazım. Çünkü yoksa şey olmuyor. Keseceğim. Hatta komple böyle keseceğim. Öbür türlü çünkü bir daha sağa sola dökülüyor. Ve bu şekilde içerisine aktarıyorum kapağı da çıkarmadan. Çünkü bu kapak tozun oraya buraya akmasına biraz da olsa engel oluyor. Evet, kalmadı sanırım içerisinde. Evet, kalmadı. Şimdi bunu hemen şu tarafa alacağım. Bunu da buradan çıkartacağım. Ve heh, kremimiz, saç kremini içerisi, saç boyasının kremini içerisine koymadan sallamaya başlayacaktım. Artık ne kadar boyanırdıysa saçım, <laughs> öyle söyleyeyim size. Hemen bunu da içerisine aktaralım. Bugün hiç doğru düzgün bir şey çekmedim. Ee, yemek yaparken de o köfteleri dedim çekeyim. Çünkü ben ilk defa gördüm. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur ve gerçekten lezzeti, ay lezzeti güzeldi. Mercimekten köfte görünümlü köfte. Evet, şimdi hepsini içerisine karıştırdık. Şimdi güzel bir şekilde karıştıracağım bunu. Hoppa.
Güzel karışmasına mutlaka dikkat edin. Ben zaten bütün kafa olarak yapacağım. Görüyorsunuz çirkin sarılar var da. Bu benim sarım kesinlikle değil. Ve açıldıktan sonra cilayı da yapınca muhteşem olacak arkadaşlar. O yüzden de zaten saçlarım daha az zarar görsün diye Hindistan cevizi yağı sürüyorum. Başka bir yağ da sürebilirsiniz ama Hindistan cevizi yağı bence daha iyi oluyor. Evet, salla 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 salla. Nasıldı o şarkı kız? Salla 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 sana mendilini. Akşam oldu göndersene sevdiğimi. Şarkıyı biraz <laughs> yanlış söylüyorum galiba ama önemli değil. Evet, bu kadar sanıyorum ki yeterli. Evet, şu kıvama geldi. Şimdi eldivenlerimi giyeceğim ve saçlarımızı boyamaya başlayacağız. Şöyle. Eldivenler de mübarek kocaman. Kocaman. Bir sayos ufak yapıyor. Bunların hepsi kocaman yapıyor. Evet, ben şimdi sizi hızlı moduna alıyorum. Boyadıktan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, saçlarımı kırk dakika boyadıktan sonra beklettim. Şimdi ilk önce şunu bir almam lazım. Şimdi cila yapacağız üstüne. Cila yaparken saçlarınız biraz nemli olması gerekiyor. Şimdi normalde bunun bir ölçüsü var. bire iki ama ben göz kararı yapıyorum. Evet, ben bütün bir tane kullanıyorum. Bu arada onu da söyleyeyim. yüzde üçümüzü ekleyeceğiz. Ben dediğim gibi göz kararı yapıyorum. Ee, güzel bir kıvam elde edene kadar şöyle bir karıştıralım. Ona göre ya ekleyeceğim ya da eklemeyeceğim.
Bence gayet yeterli oldu. Şimdi hatta biraz daha ekleyebilirim. Evet, bu kadar yeter. Şimdi saçlarımı açacağım, size göstereceğim. Bu arada saçlarıma ne şampuan ne de herhangi bir ürün sürmedim. Sadece güzelce e, ılık soğuk suya yakın bir suyla duruladım. Çünkü açıcılarda sıcak suyla yıkamama, yıkamamanız önemli. Çünkü o için saçın içindeki pigmentler akması için, öyle söyleyeyim size. Saçımız gayet güzel açıldı ve saçlarımda hiçbir yıpranma, kopma vesaire yok. Çünkü neden? Eğer ki kokos yağını sürmeseydim daha önceden, o zaman daha fazla saçlarınız yıpranıyor. Ama bu şekilde şimdi bir kez daha kurulayacağım. Gayet iyi. Şimdi tekrar bir, yani böyle sarı sevenler tabii ki böyle de kullanabilir ama ben sevmiyorum. Şimdi asıl benim mucizeme geçiyoruz. Şimdi cilamızı sürelim hızlı bir şekilde. Tabii ki ben bunu böyle şeyle yapmayacağım. Çünkü bütün saçıma süreceğim. Karıştırmak için sadece almıştım. İlk öncelikle buralardan başlayacağım. Evet canlar, şu anda yıkamadan bile zannediyorum ki farkı görebiliyorsunuz. Şimdi bunu güzelce yıkayacağız. Ondan sonra saçlarımızı bir fönleyelim, bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, saçlarımı yıkadım. Şimdi ilk önce şu makyajımı bir sileceğim. Şimdi güzelce fönleyeceğim. Vallahi harika oldu. Eski saç rengime en sonunda döndüm. Ve hiçbir şekilde saçlarım kopmuyor şu anda. O yüzden çok mutluyum. Şimdi güzelce bir fönleyeyim. üç numarasını. Çünkü şu anda saçlarım ne kadar da olsa yine de bakıma ihtiyacı var. O yüzden şimdi bunu süreceğim. Güzel bir şekilde bir saat kadar bekleteceğim. Ondan sonra bir daha tekrar saçımı yıkayacağım.
Ve bu arada bu Olaplex'i gerçekten ama gerçekten tavsiye edebilirim. İki günde etkisini gösterdi. Ee, bilmiyorum yani herkes anlatıyordu işte Olaplex şöyle, Olaplex böyle. Allah'ım diyordum yani o da normal bir bakım diyordum ama az önce Özgür'e onu söylüyorum, keşke almasa mıydım diye. Çünkü gerçekten e, ilk kullanımdan itibaren etkisini gösteriyor arkadaşlar. Ee, yani şöyle üste doğru şey yapayım. Alttakileri de alacağım çünkü. Ve bu arada pahalı ama şöyle bir şey de söyleyeceğim. Ee, bayağı bir verimli şampuanı özellikle, şampuanla saç kremi özellikle bayağı verimli. Bir damlası bayağı köpürtüyor. Yani bayağı bayağı köpürüyor yani. Bakalım ne kadar dayanacak. Bu saç bakımı fazla dayanmaz tahminim ama şampuanla e, şeyi güzel bir şekilde dayanır diye düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten bayağı verimli. Evet, biraz daha. Evet, şu anda bütün kafama gördüğünüz üzere sürüyorum. Uçlarına, diplerine, mümkün olduğunca her yerine bulaşacak şekilde. Ve böyle saç kafama da masaj yapıyorum. Şimdi bir saat boyunca bunu böyle bekleteceğim. Hatta daha bile fazla bırakabilirsiniz. Ne kadar tutarsanız o kadar iyi dedi kız. Biz de ne kadar tutarsak o kadar iyiyse şöyle bir toparlayayım. Evet, uçlarına bulaştı mı diye bakayım. Her yerine gayet güzel bulaşmış. Saçlarımı bu şekilde toplayacağım. Ve bir saat sonra bunları yıkayacağım. Evet arkadaşlar, bugün daha fazla bir şey çekmem herhalde tahminen. Zaten de epey bir geç oldu. Ellerimi yıkayayım. Islak saça yapılır mı bu, yapılmaz mı? Hiçbir fikrim yok, sormayın. Bilmiyorum. Kuru saça dedi kız. Kuru saçta daha iyi etki ediyormuş. O yüzden şimdi kuru saça sürdüm ama ıslak saça da deneyeceğim bir gün. Böyle dediğim gibi bugün daha fazla bir şey çekmem. Umuyorum ki videomu beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.